Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlar sunacağız. Herkesin sevdiği Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den muhteşem fotoğraflar geldi. Başarılı oyuncunun sosyal medya görüntüleri gündem oldu. Oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci yeni yaz dizisi sezonuna imza attılar. Yaz dizisiyle ilgili açıklama yapan çiftimizden harika fotoğraflar ve yepyeni paylaşımlar sizlere özel.